Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 7 bölüm fotoları çıktı arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin 7. bölümünde Serkan'ın doğum günü var ve bildiğiniz gibi Serkan kutlamaları sevmiyor ve her zaman doğum gününü Selin'le baş başa geçiriyormuş. Şimdi de acaba bu yıl nasıl geçirecek arkadaşlar? 7. bölümde onu öğreneceğiz. Bildiğiniz gibi 6. bölümde Serkan hayatının çok önemli bir konusunu, kardeşinin bir zamanlar bir abisinin olduğunu Eda'ya söylemişti ve bununla da sırrını Eda ile paylaşmış oldu. Artık Eda Serkan'a gerçekten aşık ve bunu gizleyebilmiyor. Teyzesi de onun gözlerinin ne kadar parladığını ona söylüyor ve onun aşık olduğunu soruyor. Sen Çal Kapımı dizisi 7. bölümüyle çarşamba günü ekranlarda olacak arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.